Galip yalvarırım gitme.
Hanzade lütfen yeniden başlamayalım yine. Emin ol ikimiz için de en iyisi bu. Ben İngiltere'de, sen burada.
Şu yaptığına inanamıyorum. Allah aşkına söyler misin Galip, kimim ben? Neyinim ben senin? Karınım Galip. Ha bu kadar mı basit?
Sen de biliyorsun ki birbirimize uygun değiliz. Anlaşamıyoruz, mutlu değiliz. Ver şunu bana. Ver şunu bana. Hanzade, ver şunu. Küçültme kendini.
Ya. Ne yapalım? Kısmet. Demek çocuğumuz babasız büyüyecekmiş.
Ne dedin sen?
Duydun işte. Hamileyim.
Baba, geldik mi? Uf, çok terlemişim ya.
Veysel onu içeri götür.
Hoş geldiniz Galip Bey. Veysel ne oldu? Galip Bey bir garip.
Hiç bilmem ki.
Nasıl hiç? Onca yol geldin görmedin mi? Adamcağızın yüzü çarşamba pazarı gibi.
Ömer Asaf'a üzülmüştür herhalde. Ne bileyim. Hadi içeri girelim.
Oo canım hadi.
Hoş geldin. Hoş geldin. Galip ne oldu? Doktor bir şey mi söyledi? Niye sessiz duruyorsun, konuşsana. Galip! Galip!